Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere harika bir kısır yapacağım. Ama o bildiğiniz kısırlardan birazcık daha farklı. Bulgur yerine kinoa kullanacağız ve tabii ki omega 3 içeriğini arttırmak için bol miktarda ceviz kullanacağız. Antioksidan içeriği çok yüksek, sindirim sistemi için harika ve gerçekten çok lezzetli, güzel bir kısır olacak. Bağışıklık sistemimiz için de gerçekten renkli beslenmek çok önemlidir. Evet, kırmızıda olmazsa olmazımız domates var. Kısırımıza çok güzel bir lezzet katacak. Taze soğanlarımız var. Kuru bir tane soğanımız var. Kırmızı soğan ben tercih etmek istedim. Antioksidan miktarı daha çok olduğu için. Dolmalık bir biberimiz var. İsterseniz daha renkli biberler de kullanabilirsiniz. Salatalığımız var ve maydanozlarımız var. Ana malzeme olarak kinoa kullanacağız. Özellikle şu an çok revaçta olan bir malzememiz, bir besinimiz. Kinoamız 1 su bardağı kadar malzememizde bulunuyor. 2 su bardağı kadar kaynamış suyumuz var kinoamızı pişirmek için. Domates salçası veya biber salçamız var. Hangisinden çok seviyorsanız kullanabilirsiniz. Zerdeçal, kimyon, pul biber ve bir miktar zeytinyağımız var. Bu şekilde malzemelerimizle kısırımızı yapacağız ve tabii ki malzemelerimizin en önemlisi olan da cevizimiz var. 12 tane ceviz kullanacağız çünkü 6 porsiyon bir kısır birazdan hazırlayacağım. Bir porsiyonda 2 tane tam ceviz gelecek şekilde, bir porsiyon yağ gelecek şekilde kısırımızı hazırlayacağız. Tenceremize 2 su bardağı kadar kaynamış suyumuzu koyalım. 1 su bardağı kadar kinoa. Kinoayı pişirirken özellikle miktarın 2 katı kadar suyla pişirmeye özen gösterin. Kinoa çok güzel bir şekilde şişiyor. 1 su bardağı kadar kinoa, 3 su bardağı kinoa haline geliyor. Evet, aradan bir 10 dakika geçti. Kinoalarımız çok güzel bir şekilde şişip piştiler. Şimdi kinoalarımızı soğumaya bırakıyorum ve artık sebzelerimizi doğrayabiliriz. Evet, şimdi cevizlerimizi kıracağız. Cevizi mutfağımda ve beslenmemde çok sıklıkla kullanıyorum çünkü gerçekten çok sağlıklı. Danışanlarıma da mutlaka her gün en az 2 tane ceviz tüketmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü cevizde pek çok vitamin, mineral ve yağ asitleri bulunmakta. Özellikle de içerisindeki omega 3 yağ asitleri bakımından diğer yağlı tohumlardan, yemişlerden çok daha farklı. Cevizlerimizi kabuğuyla beraber sakladıktan sonra kırarsak şu şekilde.
İçerisine kırmış olduğum cevizimi koyuyorum ve bu şekilde öğüttükten sonra işte hemen hazır. Evet, kinoamız pişti. Domates salçasını da ekledim. Çok güzel oldu gerçekten. Kinoa tok tutma özelliğinden dolayı kilo verme diyetlerinde de oldukça sık kullandığımız bir besin. İçerisine doğramış olduğumuz sebzelerimizi de ekleyelim. Rengarenk çok güzel bir tarif oldu. Evet, baharatlarımız. Birazcık zerdeçal, birazcık kimyon, pul biber. Metabolizmayı hızlandırma özelliğinden dolayı da bize yardımcı olacak. Ve öğütülmüş cevizlerimiz. 12 tane kullanıyoruz. 6 porsiyonluk kısıra. Ve limon suyumuz. Evet, kısırımız hazır. Taze nane yaprakları koyalım. Şöyle. Ve tabii ki üzerine cevizimizden de koyarak süsleyelim. Tadına bakmak istiyorum izninizle. Çok güzel olmuş gerçekten. Siz de mutlaka yapın. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.